Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimdeki ıspanakları nasıl değerlendiririm diye düşündüm. Tabii ki ıspanaklı kek yaparak. Sünger gibi yumuşacık kekiyle şahane bir tarif oldu. Buyurun yapımına hemen başlayalım. Öncelikle ıspanakları robotta çekeceğiz. bir su bardağı sütle yüz gram kadar ıspanak kullanıyorum. Daha sonra kek hamurumuzun yapımına başlayacağız. Bu arada bardak ölçüm iki yüz elli mililitrelik. Püre haline getirdiğimiz ıspanakları kenara alalım ve kek harcımızın yapımına başlayalım. Derin bir kabın içerisine dört adet yumurtayı ve bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Klasik bardak ölçüsüne göre de bir buçuk su bardağı diyebiliriz. Görselde gördüğünüz gibi. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla karıştıralım. Yumurta ve şeker mayonez kıvamına geldikten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrardan biraz daha karıştırmaya devam ediyorum. Biraz daha karıştırdıktan sonra içerisine ıspanak ve süt karışımını ilave ediyorum. Tekrardan karıştırmaya devam edeceğim. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde. Şimdi katı malzemeleri ilave edeceğim. Katı malzemeler üç buçuk su bardağı un. Eleyerek ilave ediyorum daha pürüzsüz bir kıvam elde edebilmek için. bir paket şekerli vanilin ve bir paket kabartma tozu. Unun bir kısmını ilave ettim. Şimdi kenara alıyorum. Biraz karıştıracağım. Daha sonra kalan kısmını da ilave edeceğim. Kek hamuru hazırlarken mutlaka ununu eleyerek ilave edelim. Daha pürüzsüz bir hamur elde edebilmek için. Şimdi kalan kısmı da ilave ediyorum. Tekrardan karıştıracağım.
Kek hamurunun havasını söndürmeden un kaybolana kadar karıştırdım. Çok güzel bir kıvam elde ettim. Şimdi yağlı kağıt sihirli fırın tepsisine aktaracağım. kırk santimlik bir tepsi kullanıyorum. Normal fırın tepsisine göre bir tık daha küçük. Şöyle kenarlardan ortasına doğru boşaltıyorum. Çünkü ortasının bombeli bir şekilde gelmesini istemiyorum. Bu arada malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Spatula ile eşit bir şekilde yaydıktan sonra tabanını iki üç kere yere vuralım. Bu sayede hava kabarcıkları yukarı çıkacaktır ve kekimiz daha güzel pişecektir. Kekimizi önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Kullandığım tepsinin alt tabanı geç pişirdiği için fırının en alt rafına yerleştirdim. Benim fırınımda otuz beş kırk dakika gibi bir sürede pişti. Her fırının pişirme süresi farklıdır. O yüzden dikkatli olalım. Bir kürdan testi ile kekinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Ispanaklı kek soğuduktan sonra kesim aşamasına geçebiliriz. Önce bir bıçakla kenarlardan sıyırdım. Daha sonra kare şeklinde kesiyorum. Daha sonra da üçgen şeklinde keseceğim. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Kreması için derin bir tencerenin içerisine üç su bardağı süt, yarım su bardağı toz şekeri, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı un ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Topaklanma kalmasın, pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Daha sonra ocağın altını açıp kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başlayınca içerisine bir paket şekerli vanilin ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip tekrardan biraz daha karıştıralım.
Tereyağı içerisinde kaybolduktan sonra katı bir kıvam aldıktan sonra ocaktan alalım. Kıvamı da bu şekilde. Kenarda biraz soğumaya bırakalım. Muhallebi biraz soğuduktan sonra içerisine bir paket toz krem şanti ilave edip tekrardan mikser yardımıyla üç dört dakika boyunca karıştırmaya devam edelim. Ve muhallebimiz hazır. Pürüzsüz mükemmel bir kıvamı var. Kremayı sıkma torbasına aldım. Keklerin üzerine daha rahat bir şekilde aktarabilmek için sıkma torbası yerine bir kaşıkla da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hindistan cevizine bulamadan önce kekin dış yüzeyine bir kaşıkla ince tabaka halinde krema sürüyorum. Hindistan cevizine bolca buladıktan sonra kenara alalım. Dilerseniz bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. Ertesi gün daha da lezzetli oluyor bu tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Diğer kekleri de yine aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Ve ıspanaklı porsiyon pastalarımız servise hazır. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Hem rengiyle hem tadıyla gerçekten mükemmel bir tarif. Kesinlikle ıspanak tadı veya kokusu almıyorsunuz. Yumuşacık dokusuyla ıspanaklı kek tarifi. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.